Arkadaşlar merhaba. Bugün güzel bir bölüm daha gerçekleştirelim. Ve e, yaptığımız basenin etrafını biraz daha genişletsek mi diye düşündüm oyuna girmeden önce. Ama öncelikle neler yapsak diye şöyle bir kitaba göz atmak istiyorum. Büyük bir ev olabilir. Tarla var. Tarla demişim. Ee, küçük çaplı bir bahçe yapabiliriz. Aa, evet, içerideki rafları yapacaktık. Platform veya gazebo olabilir. Mancınık gerek yok şimdilik mi? Şöyle ilginç bir ağaç ev olabilir aslında. Şöyle balkonlu veya basit ağaç platformu, bilemiyorum. Aslında ağaç ev yapalım ya. Güzel olur. Neyse, bugün yine ee, şöyle en azından krokiyi yapalım istiyorum. Şu tarz şöyle getirsem nasıl olur? Evet. Aa, şunu şuradan çekelim. Ops. Vururum kafaya. Bunda bir şey var mı? Yok. Hemen düzeltelim. Hemen yanına bakalım, devam edebiliyor muyuz buradan? Ederiz herhalde. Şöyle. Evet. İkinci katman bu şekilde olabilir. Şuradan bir kapı. Anam, tüy gördüm ama.
Ee, sonracığıma şurayı şöyle bir kapatabilirim diye düşündüm. Veya şöyle mi yapsak? Enteresan. Şöyle bir şey yapsak. Şunu kıracağım ben. Sonracığıma evet, neden olmasın. O zaman şurayı da birleştirelim. Arkadaşlar, e, serinin ilk başında hatırlarsanız baseyi inşa ederken dış katmanını e, Pentagon tarzında yapacağım demiştim. Şunu keseceğim bir saniye. O yüzden böyle bir çalışma yapıyorum. Ee, odalar ne tarz olsun bilmiyorum. Odaların içine değişik şeyler atıyorum şuraya. Tarla vesaire. Veya sadece görsel amaçlı da olabilir. Keyfimize göre yapacağız bir şeyler. Şuralara da kapı yapayım o zaman. Tamam. Tamamdır. Bir saniye. Evet, içten kilitli yapalım bunu. Da, yok olmadı. Evet, şimdi oldu. Ee, buna giriş nereden olsun? Şuraya sadece geçiş yapılmıyor mu ya? İlla kilitli mi? Tamam, kilitli kalsın o zaman. Burayı Buraya da kapı yapsam mı? Yok, buraya pencere yapalım. Pencere, evet, pencere yapalım, pencere yapalım. Yağmur yağıyor, bereket. Oğlum senin halanın oğlunu öldürdüm ha. Şuraya da bir kapı da.
Pencere, pencere, pencere. Oğlum yeter la. Esprisi kalmadı, yeter. Al hadi al. Tiplere bak. Abi bu ne bereket. Anam kapı kapanmıyor. Şu zırhları da üstüme giyeceğim. Very good job. <laughs> Oğlum kapan. Devam edelim. Pencere. Buradan nasıl bir şekil yapalım? Bak şuraya da. Aynen. Neredeydi o? Platform tarzı yapalım şuraya. Şuraya mı yapalım yoksa? Bir saniye önce şuraya o zaman kapıyı yapalım. Şunu da keselim hatta. Aa, aynen. En azından etrafı kolaçan etmek amacıyla. Bunu da böyle yapabiliriz. Peki şurayı defansif duvar mı yapsam? Yo, normal duvar yapalım. Neredeydi o? Evet. Yine mi geç oluyor ya? Evet. Bunu da keselim.
Çok şükür. Niye bu kadar karanlık oldu? Aa, bu ağaç. Aa, ne güzel gökkuşağı çıkmış. Aa, şuraya. Çok mu şey olur? Saçma mı olur acaba? Ben şuraya bir tane meşale yapayım. Aynen şuraya ya da üste koyayım. Dal yok. Dal, dal burada da var. Tamam. Abi burası bayağı şantiyeye döndü ya. Yok ya burayı. Şöyle basit yapacağım. Çit yapacağım buraya girilmesin diye. O kadar. Bu ne ya? Aynen burası girilmesin böyle. Bitirdikten sonra üstüne de bir kat daha yaparız. Orada ateşimiz var. Buraya platform koyduk. Fena olmadı sanki. Şuraya bir kapı daha yapalım. Tamamdır. Yalnız içeriden kilitli. Evet. Pencerelerimiz. Bayağı genişledi bası. Ekran donmaya başladı. Üşüyorum galiba. O zaman şöyle girelim. Hem bir şeyler yiyeyim şurada. Bak sahile indik kaplumbağa. Kapı almayı unuttuk. Çok zekiyiz ya. Şöyle biraz oturalım. Hem de bakalım başka neler yapabiliriz. Ağaç ev yapacaktık. Benim buradaki ağaç olmuyor muydu ya? Olmuyordu galiba. Yatak yapabiliriz.
Dekorlar çok az arkadaşlar. Hiç güzel dekor yok yani. Yok abi yok. Güzel bir şey yok. Şuraya olsa var ya çok güzel olacaktı. Kısmet. Ne yapıyorsunuz? Bunları nasıl yiyeceğiz? Yemeyeceğim ya. Aa, şimdilik fena gitmiyoruz sanki. Şuraya ne olmuş? Tamam. Şu girişi ee, nasıl bir şekilde yapabiliriz? Aynen şöyle bir çit yapalım. Şuradan da şöyle gelsin. Tamamdır. Evet, burası da basemizin avlusu. Eğer yamyamlı girersek diye şuraya da şöyle kemikten bir çit yapacağım. Şeklimiz olsun. Hatta neredeydi o? Neredesin? Evet. Bir tane daha yapalım. Kuru kafa asacağım buraları. Böylece benimle uğraşmamaları gerektiği konusunda onları uyarmış olacağım. Aa evet. E, bunun amacı ne şimdi? Tırt. Koca gün geçti hala bir şey yok mu? Anlamadım ben onu ya. Bu kapı saçma mı oldu? Evet, toprağın altında kalıyor. Ben şu kapıyı buraya yapayım. Buraya cam yapalım. Pencere. Tamamdır. Çalı çırpı keselim. Şunları yapacağız ama bence bu videoluk bu kadar yeter. En azından yeni bölümlerde nelerle uğraşacağımız konusunda bir fikrimiz oluştu.
Aslında çıkmadan şuraya. Neredeydi o? Tamamdır. Şuraya bir bahçe yaptık. Hemen şuraya da bir tane yapalım. Tamamdır. Ee, neyse bu kadarlık yeter. Arkadaşlar gördüğünüz gibi basemizi kroki olarak genişlettik. Bakalım. Evet, şekil duruyor sanki. Orada platformumuz da var. Ok veya yaparsak e, yukarı çıkıp savunmayı o şekilde sağlayabiliriz. Görüntü bayağı şekil oldu sanki ya. Kendim yaptım diye demiyorum ama. Bu odaları nasıl değerlendireceğiz? Bu odaları yaptım çünkü belki ileride güzel dekorasyonlar falan gelir. Hani onlarla doldururuz şu an için. İçine koyacak güzel bir şeyler yok. Neyse. Arkadaşlar iyi uykular diliyorum size. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yorumlar ve like'lar gelsin lütfen. Görüşürüz.